Şş, yok mu güzel kız burada?
Vay be abi. Güya bana geçmiş olsuna geldiniz değil mi? Çakallar.
Ya oğlum bakma. Bizim evdeki durumlar da saçma sapan şu ara. Kafa dağıtacak yer arıyoruz işte.
Hayırdır?
Anlatırız, bir kantin falan bulalım da. Sen onu bırak da şimdi. Sen yazmışsındır kafaya, hadi. Var mı güzel hemşire, yok mu?
İki tane var. Sarışın olan benim vallahi. Üzerim ikiniz de, tamam mı?
Ulan sen var ya. Hadi o zaman kantine gidelim.
Hadi.
Abi alabilir miyim, müsait mi?
Tabii. Otur abi.
Gel abicim.
Hop hop hop. <laughs> Tut bakayım şunu.
Aa, aa. Oğlum dikişlerim patlar lan.
Ver şunu ver. Tutayım ben şunu yukarıda hadi. Hızlı hızlı hızlı.
Yavaş yavaş yavaş.
hadi, daha hızlı,
Neye uğradığımızı şaşırdık vallahi Mesut. Bizden habersiz gitti, nikahlandı o çocukla.
Allah Allah. Zeliha vukuatsız kızdı. Ne oldu böyle?
Bilmiyorum artık. Bizden mi sıkıldı nedir? Çok gücümüze gitti ama Mesut. Evde kimsenin tadı kalmadı. Kendi kızım nerede ne yapıyor bilmiyorum. Seni de böyle buldum anlatıyorum, kusura bakma. Sanki az derdim varmış gibi.
Ya olur mu, anlatacaksın tabii ya. Ben senin kardeşin değil miyim? Bak çok üzülmeyin. Bu kız serseri değil, cahil değil. Anlar yakında yediği haltı düzelirsiniz.
Öyle mi dersin?
Ya Hüsnü'den bahsediyorsun ya. Çocuklarına dayanabilir mi o?
Bilmiyorum ki.
Yok yok yok. Sen rahat ol, için rahat tut ya.
Abi.
Gelin oğlum.
Vay şükür kavuşturan ha.
Abi koşturuyoruz ya.
Gel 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 bir sarılayım sana.
Dur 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 yavaş yavaş. Neredesiniz lan kaç saattir?
Ya Allah Allah. Sen ne yapacaksın bizi? Boş ver. Sen böyle yavaş yavaş emekliliği oluştur kendini.
Lan ya üf. Bu haldeyim bak kaşıma. Benim ölüm yeter size.
Tamam abi. Akşam devreye var, geliyorsun değil mi? <laughs>